Hepinize merhaba dostlar. GTA 5'in 3521 sürümünde addon limit kaldırmayı göstereceğim. Oyunuma şu an 20-25 tane addon mod yükledim. Hepsi arabadan oluşuyor. Ve oyuna girerken story mod yüklenirken oyundan atıyor. Peki addon limit kaldırmayı nasıl yapacağız? Açıklamada paylaşacağım linkten bu dosyayı indireceksiniz. Açıyorum ve içindeki dosyayı şöyle masa üstüne çıkartın. Şifre var. Şifremiz de 1. Bildiğin rakamla 1 yazıyorsun ve OK'ye basıyorsun. Masa üstüne çıkarttın. Bu addon limit kaldırmayı sizler için tek paket haline getirdim. Sen de bana destek olmak istersen bir beğeni tuşuna basabilirsin. Ayrıca Instagram adresimi takip edersen başımın üstünde yerim var. Her zaman beklerim. Açtım içindeki dosyayı ve burada bir dosyamız, iki tane de klasörümüz var. 3521 yapacak arkadaşlar. Direkt bunu kullanacaklar. Eski sürümlere girdiğimizde de diğer birkaç sürümün otomatik kurulumunu görebilirsiniz. Open 4'ü açıyorum. Windows seçiyorum. Open 4'de kuramadıysan onun hakkında bir rehber video çektim. Açıklamada linki olacaktır. Tools kısmına giriyorum. Package Installer'a tıklıyorum. Masa üstüne çıkarttığımız klasörün içine girdiğimizde bu OIV dosyasını aç diyorum 3521 ve kurulum ekranımız geldi. Zaten bunu sadece 3521 için geçerli olduğunu burada da belirttim. Install diyerek başlıyorum kuruluma. Kesinlikle Mods folder seçin. Game folder'ı asla tıklamayın bile. Mods'u seçtim. Install'a tıkladım ve kurulum işlemi başladı. Zaten çok kısa sürecektir. Ve kurulum işlemimiz başarıyla gerçekleşti. Buradaki işimiz bitti. Şimdi atılacaklara giriyorum. Hepsini oyunumuzun kurulu olduğu klasöre direkt yapıştırıyorum. Hedefteki dosyaları değiştirdiğin derse ve oyuna girip testimizi yapalım. Oyun açıldı. Bir tane spawn edelim araç. Bunun gibi 20-25 tane araç yükledim böyle farklı farklı. Oyuna giremiyordum. Limit kaldırma yaptıktan sonra gördüğünüz gibi oyunum rahatlıkla açılıyor. Evet dostlar, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.